Merhaba arkadaşlar, ben Kite. Bugün sizlerle birlikte bir Brainrot bulduğumuz oyunun devamını oynayacağız işte. Şimdi burada bir şanslı bloğumuz varmış. Hemen bir açalım. Tamam, mistik geldi. Güzel güzel. Aç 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 aç. Şimdi arkadaşlar en son 84 oldu. Ben 85 yaptım. Yok. En son 84'tü, ben yanlış. Ama bu ne? Tıptır oldu. Arkadaşlar bir yerlerden de buranın. Bu arada arkadaşlar neydi? Oyunu güncelleme geldi. O yüzden hemen bir açayım bunu da, boş durmayak. Ama matematik Lucky Block geliyor ha. Bu ne? Bu. Tamam, hemen bir alalım da. <clears throat> Çünkü güncellemede arkadaşlar 8 tane bu ne? 8 tane falan Brainrotlar geldi. Bu ne lan? Hiçbir şey anlamadım. Para bul diyor da paraları nereden bulacağız hiç bilmiyorum. Şimdi burada bir cupcake koala var. Bunu almadık. Yeni gelenlerden biri o, evet. Sonra burada bir görünmez yol varmış. Hemen bir atlayıp avokado ille almıştık bence. Evet. Bu ne? Bu. Hemen buradan da bir mistik Lucky Block açalım. Nerede? Bir açalım ya, açalım açalım, aç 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 aç. Ne geldi? Spinino böyle güzel. Tamam. Sonra burada bir takıllık birlik varmış. Ama buraya nasıl gireceğiz? Buraya nasıl gireceğiz? Hiç bilmiyorum. Lan buraya nasıl gireceğiz? Lan buraya nasıl gireceğiz lan gerçekten? Dur açayım bir. En kötüsü geldi de alamıyorum ama. Abo. Tam burada bir bunu almışız ya. Bandide Bobrito varmış. Güzel güzel. Biz buraya nasıl gideceğiz ben anlamadım. Öncekinde de gelememiştik oraya. Sonra ne var? Arkalarında bir şey gözüyor bazılarının. Neyse. Bir Blueberry noktası varmış. Tata sahur bu ne? Abo bu ne? Karker sahuru. Tam reset çekeyim dur. Buralarda belki bir şey vardır. Yok. Tamam çek. Tamamdır. Şimdi. Ne? Heh.
Burada kesin bir şeyler var. Aa tamam. Buldum. Buraya öyle giriliyormuş. Tam bir hemen buradaki şeyleri alayım da. Çünkü buradaki hiçbir şey bizde yok. Hiçbir şey. O yüzden bir alalım hepsini. Tamamdır. Burada nasıl çıkacağız? Abo, buraya mı basacağız? Nereye basacağız? Evet burada kaldı. Neyse reset çekeriz de. Şimdi ben bir Bugatti'yi de koyalım. Ha burayı yok bu atım. Aman kafam çok karıştı ya. Şimdi bu açalım. Şimdi bizde bu domuz, Koasila, krokodilo, normal hotspot'la şey yok, Bobrito. Hadi la bir şey gelsin artık. Yeter ama. Yeter. Hadi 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 aç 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 aç. Aç lan. Heh. Tamam. Ben hemen buradan reset çekeyim. Sonra tekrar geliriz. Tam burada bir tralero tralala varmış. Bura niye açılmıyor? Aa, bu ne? Bu ne lan? Aa, Los Mobilis. Tamam, buraya gelmişti zaten. Sonra bu arada arkadaşlar yeniden canlanan butonu gelmişti. Reset çekmeyeyim. Oba, bizde yok muymuş lan? Bu ne, matematik testi? 12 1 6 7. Abo. 6 7 geldi la. 12 1 42. Evet sınavım tam iyi. Peki burada sadece takoya basarak oluyordu. Bunlar da basarak herhalde vardır ya. Yok mu? Neyse biz de bir tane daha açalım. Tamam, bir şey gelmedi zaten. Evet arkadaşlar, buradaki yeni gelen bir şey de bu para. Buraya tıklayınca evet bir yer oluyor. Para para adamı. Bir ışınlanalım hemen. Burayı da açalım bir. Belki iyi bir şey. Oh, tam bu bizde yoktu. Evet arkadaşlar, burada bir tane brainrot varmış. Tamam. Şimdi burayı bir gezelim. Belki bir şey olur. Neyse biz hemen bir üste çıkalım. Çünkü üstlerde biz bayağı bir şey almadık. Bayağı bir şey gelmiş üstte. Şimdi burada bir Secret Lucky Block varmış. Dur buradan bir ben bir Espresso Signora'yı nasıl alacağım hiç bilmiyorum. Tamam, orada Secret Lucky Block var. Ben bu o Espresso Signora'yı almamışımdır inşallah. Almışım. Ben, dur bir. Bunu bir açayım. Ne gel orkaları orkaları iyi. Bende yokmuş. Tamam, tıklayacağız zaten onları. Bu ne? Yellow coin. Aa, tamam. <gasps> <sighs> Ya uf. Buradan şey gelsin lütfen. Secret Lucky Block. Hadi. Ne geldi? Mythic Lucky Block kötü. Tamam, buralarda bir şey var mıymış? Yokmuş galiba. İyice bir bakalım. Burada bir tane yumurta bir yer varmış. Ha. Tam bu yumurtaya tıklayınca tilli klaka tirli kalaka varmış. Tamam, aldık. Evet. Ve hemen buradan tekrar bir açalım. Takılak bilek gelle kötü kötü. Hello coin'imizi bir koyalım buraya. Ama hepsini bulamadık işte. Dur, bu ne? Orada bir tane bir şey varmış. Bir alalım da onu. Burada Von Brollo var. Aldık mı? Almışız. Oraya ben nasıl geleceğim? Ben hiç bilmiyorum ki gelmesin. Ha. Ha, oradanmış. Ha, buraya geliriz. Buralardan almadığımız bir şey gelmiş mi? Tam. Bir gidelim hemen. Ama 101'i geçmişiz bu arada. Burada bir Secret Lucky Block vardı. Hemen bir alıp açalım. Tamam. İnşallah iyi bir şey gelir. Tamam. Şimdi bundan hiçbiri yok bizde arkadaşlar. Photospot bile yok. İnşallah çıkar. Zaten bana radyoaktif. Oo, çok sekolah. Tamam. Hadi hadi. Geldi Tortugini. Hadi ya. Bu Love Secret kombinasyon çıksın ya lütfen. Lütfen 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 lütfen. Artık git tuvalet çıksın. Lütfen bakın, lütfen lütfen. Hadi hadi hadi. Bana fotospot verdi aman. Dur, ışınlanacağım da. Bir kere daha açalım. Tamam, buradan hep Tortugini çıkacak. Burayı da açalım gelmişken hem. Tamam, Secret Lucky Block gelmedi. Kötü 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 de kötü. Bu kaç? Aba, o tam bu açacak, dur. Bekleyelim burada, bekleyelim. Tamam. Oradakileri alabilir miyiz ki? Hadi 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Orada Coco Mama var. Onu da alacağız. Tamam, hadi açıldı. Yahoo! Tamam. Şimdi buraya tıklayalım, buna. Yeşil, kırmızı ışık. Abo. Ya benim niye tüm videolarda hep şeyim oluyor? Ne oldu? Sarı ne? Sarı ışık ne? Stop aydınlatma nerede gel? Abo!
Tamam. Burada bir kurbuk pagi pagi varmış. Hemen bir alalım. Tamam. Gidelim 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 gidelim. 106 tane toplamışız. Bazı görünmeyen brainrotlar var arkadaşlar bende. O yüzden onları alalım. Aa, bu ne? Bir şey var, yokmuş. Bu ne? Tamam, bura bir yer varmış. Tamam, nere bura? Bir yere çıkıyordu. Dur. Ben yine de her yere bakacağım. <clears throat> Tam bura bizim çıkış yolumuz. Böyle gitsek bu ne? Abo, ring rang bus varmış, güzel. Bir dakika. Abo. Dur biz de şeyi takalım, ring rang busumuzu tak. Taktık. Tamam. Bir hemen bitirelim burayı da. Bitir. Bura nere? Abo, biz öldük. Biz gerçekten öldük. Ha tamam iyi. Bu Bizin oraya atmıyormuş bize. Ama bura nere? Oo. Bu çok zor. Ya bu çok zor ama. Nasıl bitireceğiz hiç bilmiyorum da. Lan! Ne? Ya tekrar mı bekleyeceğim? <laughs> Ben bu oyunu acayip sinirlendim. Ben bu oyunu da alırım. Ne? Böyle bir yer varmış. Hazır gelmiş ya. Gel. Brainrot God'u da açalım bir. Ya ne oluyor ya? Hah. Ama tank dolu. Tamamen koşalım. Çünkü biz hiç oraya gitmeyelim. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, hayır. Hayır dur. Dur dur dur. 5, 4. Abi beni bekle. Abi. Abi lütfen. Lütfen lütfen. Hayır. Ben binecektim, dur. Dur gitme. Neyse, buradan bir yer varmış. Bu ne? Buraya görünmezdi. E oraya nasıl gideceğiz görünmüyorsa?
Biz nasıl yapacağız? Orada bir yer var ama. Brezilya bayraklı. Ne? Tam burayı almışız. Tamamdır. Ama burada Las Cochinas varmış. Tamam, alalım hemen. Tamamdır, aldık. Buradan nasıl çıkacağız? Abi. Ha bak, tekrar tırmanamam. Ha, tamam. Burada karaması olan biri vardı. Bizi alamamıştım. Ay, alamamıştık. Şimdi ben bir bakacağım. Oh, korktum, bu ne? Job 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 sahur. Buralarda bir yer olmalı, evet. Hihi. Los job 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 sahur. Tamam. Kaç tane oldu? 108 tane. İyi. 84. Bayağı bir bulduk. 24 falan. Burayı bir açalım. Ya Brainrot God Lucky çıktı. Biz bir exchange yerinden bir şeyleri almayı unutmuşuz mu? Unutmuşuz mu? Bir bakalım. Biz zaten la Exchange Grant'i şansla bir bulmuştuk direkt. Girmişken. Ben bir Exchange Tralalero'yu bulamamıştık galiba. Öyle gibi geldi bana. Varmış. Ona yetişemeyiz zaten. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Tamam, Exchange Matteo var. Oraya gelememiştik. Neyse, burada bir şey varmış. İnşallah almamışızdır. Hadi almamışızdır. Oo, dur, Bombardiro varmış. Tamam, burada açıldı. Açılacak. Buna ne oldu? Abo! Bir şekilde bir şey yaptık. Şimdi dur dur dur. Tamam. 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5. Bura açılı dursun. Açıldı mı? Açıldı. Bu sefer yapacağız. Gir. Gir. Heh. Kabuk kabuk. Kapama, kapama. Sakın kapama. Kapama, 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 kapama. Yapma, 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 yapma. Oh, tamam. Güzel. Şimdi bir basalım buraya. Loy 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 loy. Ya ama o kadar hızlı kapanmaz ya. Tamam, koş. Tamam.
Bu videoda var 120'ye kadar. Ya yeter. Ring rang. Oynamıyorum lan oyunu. Neyse dur. Tamam tamam, gitmedi gitmedi. Kapama kapama. Bak lütfen kapama lütfen. Oh. Tamamdır. Hemen bir basalım tekrardan. Bas. Heh. Ya bu ne biçim bir saçmalık ya. Allah Allah ya Rabbim. Buralara bir tıklanıyor mu diye bir bakalım. Sonra bir hemen buradaki uçan brainrotları alalım. <laughs> Yeter. Çıldıracağım. 4 dakika içinde zaten alamayız oraya. O doyu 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 gelmiş. Güzel, alalım hemen. Yap yap yap. Evet, buradan da geldi bu şey. Tam blue coin. Tamam, ben bir hemen bir dakika Lucky Blue açalım. Aç. Tamam. Bunu da aç. <clears throat> Açalım. Wow, açılsana. Wow. Tamam. Evet. Burada Jelito varmış. Yok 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 yok. Ya oğlum niye hiçbiri bize gelmiyor, yeter. 110 tane aldık. Yani 30, 28 27 tane topladık. 234 tane var ama. Abau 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 abau. Bir buraya da basam da ne olmaz ya. Tamam tamam tamam. Bismillah. Ben hemen bu Brainrot God şansı bir açalım. Tekrar ve lan biz Brainrot God'dan hiç açmamışız mı? Abo, biz öldü. Tam burada bir şey yok. Al. O tam tekrar aynı hatayı yapmayalım. Tamam. Bizi bir secret basalım. Ne geliyor ne geliyor? Tortigine, Dragon. Hadi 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 hadi. Ya oğlum niye hep Tortugini gelip duruyor? La secret kombinasyonu falan gelsin hadi. <laughs> Lütfen. Ha, Tortugini mi ya? Yeter. Hadi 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 hadi. En çok ola. Yok, bu varmış bize. Dur lan. Aa, bura nere? Bura nere lan?
Tam oturduk. Ben de bak gözükmüyorsa bak. Kötü olur. Biz burada ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oluyor hiç anlamadım. Yey, nasıl makarnalar geldi. Güzel güzel. Tamam ben de bir açalım. Ne geliyor? Potospot geldi. Güzel güzel. Tortugini. Evet arkadaşlar, bir türlü gelmedi. Biz bir hemen başka bir şeyler alalım. Arkadaşlar sonraki bölümde gideceğiz şeye. Ben hemen o mitik Lucky Block'u açalım. Aç bakayım ne geliyor. Aç. Zebra zebra zebralin. Tam Nino Katanino var demiş. Bir de hala Secret Lucky Block yok ya. Hadi bir iyi bir şey. Yo. Başlayacağım ha. Niye Secret Lucky Block gelmiyor bir türlü? Neyse neyse. Güzel güzel. Niye güzel dediğime bakmayın arkadaşlar. Tabii ki de kötü. Ben buradan bir burayı Not God Lucky Block açayım. Tamam aç. Aç bakayım ne kalıyor? Ya. Tamam hadi aç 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 aç. Orkalera Orkala geliyor. Bobrito Bandito. Bu Bobrito Bandito Traktorito vardı galiba ya. Hadi aç aç aç. Yokmuş, tamam iyi. En azından bir şey aldık. Tamam. Tamam. Bura nere? İki arkadaşlar bunu. Ha, iki kişi lazım ama. Buradan Los Bros geliyor. Burada bir şey. Aa, ben oraya nasıl geleceğim? Ha tam burada. Bismillah. Hay yarabbim. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Bence 30 32 tane falan topladık işte. İyi. Devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir tane daha video gelecek bugün inşallah. İnşallah gelir. O zaman hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.